Ha buraya da pideleri koy, anladın mı?
Ee, oradan herkes alır da yeriz işte.
Aynen aynen. Onu diyorum ya.
Zaten orada kaç dakika kaldı ya?
Bir şey kalmadı.
Kaç dakika kaldı ya?
Dört dakika kaldı.
Dört dakika yok.
Ya ne dördü ya? Bir, bir, bir iki dakika mı ne var ya?
Daha erken. Tabii tabii.
Az sonra okur ya. Abi iki dakika.
Abi saat sekiz.
Değil mi?
Saat sekiz abi.
Tamam beş dakika sonra aşağı bak.
Az soğusun da abi.
Tamam mı?
Ne aldın?
Görmedik ama ne abi.
Ne aldın la? <laughs>
Almayacağım bakayım ne aldım ben ne kadar.
Ne aldın? Ne indirdin?
Oo, gördün mü orada?
<laughs> Gazoz. Tamam orucumuzu açacağız şimdi baba. Onu evde.
Geç baş köşeye.
Yok onun tavuğu burada.
Ee, en o zaman o baş köşeye geç.
Gel. O tarafa mı oturacağım, bu tarafa mı oturacağım? O kafasına göre takılır.
Mustafa abi mi?
Onun sesini şey yap da. Geliyor lavaboya gitti da.
Ya tamam abi başa olsun.
Ee, o senin de tavuk. Baba veya tavuğu al bu tarafa.
Dur.
Geç en başa.
Sen otur burada.
Geç en başa.
Gel abi buraya.
Ee, en başta otursun o.
Gel.
Geç.
Dur.
Geç. Aynen. En başta.
Ha.
Tavuğu mavuğun.
Ah.
Hadi bakayım.
Ha, pilav da var bak orada. Onu da aslında iki tabak yaparız ha. Emrah.
Yaparız abi. Yapalım.
Aynen oradan şey yap.
Aynen.
Vardı orada tabak.
Gel tabak burada var. Aa, abi yaz helvasını koy buna.
Tabi onun üstüne koy aynen.
Gel.
Yok var ya tabak var.
Ha var mı?
Fark etmez abi. Tamam. Bunlar karışmaz.
E, tamam.
Sıkıntı yok adamlar.
Var var. Ulan pantolü ben görmedim, sen gördün aldın onu.
Ben nereye gidiyorum? Sağa mı?
Ne bileyim aklım yerinde yok ki.
Aa, ya, ya arada bu sergi ben sana demiştim.
Ha. Ne yapayım İftarda? Evet. Ama oruçluyum ya baba, ondan da kafa gidiyor geliyor.
Tabağı sağlam sağlam.
Hmm.
Hayır.
İyi ben öyle.
Güzel de pantol güzel.
Ben alayım.
Güle güle kullan. Babalar günü şimdiden kutlu olsun baba.
Ama devlet var. Gidince geç aldım. Geç aldım koyayım. Para vereceğim mi?
Abi bir dakika.
Ne olacak?
Bak biz hatta ne yapalım biliyor musun? Hı?
Gitmişsin.
Öyle olsun. İstanbul'a selam. Size daha var, çok var ya. Topa daha çok var.
Vereceğim, bunu çıkaracağım.
Biz az sonra top atar baba. Baba orucu nereden bozacağız? Sula.
Tamam bunu da koyalım ya.
Allah herkesin tuttuğu orucu kabul etsin.
Tuz var.
Babiş.
Tuz aldı ya.
Ya.
Dayı tuz var mı orada?
Öyle yok.
Tuz var mı? Tuzumuz var mı?
He?
Aha.
Öyle yok.
Tamam.
Rahat da.
Aslında bunu giymeyecek mi?
Az.
Öbürleri şey daha iyi.
Sıcak mı?
Sıcak.
Ne?
Bak bakalım sıcak mı pide? <laughs> Yakaydı ha?
O çiçek.
Ya.
Bir de biraz daha soğusun bakalım.
Soğusun ha orada la soğusun.
Baba susamlı mı susamsız mı?
Bakın.
Ya bu hepsinden ye fark et.
Öbürleri yanmasa ben evleri gireceğim. Akşam bana aldın ya.
He.
Onlar gireceğim buraya gireceğim.
Kral sen orada mı yiyeceksin?
Tamam olsun. Fark etmez he, yerim mi böyle ya?
Tamam o zaman dur, yok ona göre ayar yapayım.
Bunlar gelsin bu da kışı.
Yok yeriz ya hepsinden fark etmez ya. Aa atıldı zaten. Baba. Top atıldı. Suyunu aç suyu. Aç bakalım. Aa ezan okundu. Aziz Allah. Allah la ilahe illallah Muhammed Resul. Baba üstüne dökeceksin. Ver oraya da oraya atsın onu.
Sana elim yok ki. Hadi.
Ya kediye bile gider yaparsın ya.
Al bakalım. Bismillah de, tamam daha kızma hadi.
Ah Bismillah de iç şimdi hadi.
Bismillah de.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Al bundan.
Oh kavun da geldi. Hadi hayırlı iftarlar herkese. Baba orucunu bozuyor. Herkese selam. Baba iç bakalım. Az iç de boz orucunu.
Ben açamam.
Önce iç, ondan sonra ben de içeyim. Afiyet olsun baba. Aa, tavuğundan ye.
Lan soğuk bu kadar da mı çıktı bu ya? Ha bu kadar da mı çıktı?
Soğuk da.
Tamam abi.
Bu kadar da ne verirsin?
Tamam hadi hayırlı iftarlar. Allah'a emanet.
Orada var idi.